Simpsonlar Türkiye kehanetinde yer yerinden oynayacak, gerçekleşir, gerçekleşirse kaçacak delik arayın demiş e, internet haber sitesi, böyle bir başlık atmışlar. Nedir olay? Ee, yine biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri devam eden e, bu e, Simpsonlar dizisinin otuz beş sezondur kesintisiz devam ediyor. Bu son bölümünde iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de bir deprem olur. altı nokta üç şiddetinde ve kırk altı bin kişi ölür. Ve doğal olarak da soru şu. Ve bu deprem de ilginç bir şekilde yerin altında makineler tarafından gerçekleştirilir. Simpsonlar ne diyor?
Hı hı. Ben Simpsonlar'ın bu bölümünü izledim. Böyle bir şey görmedim Ali Bey. <laughs> Yani özellikle bu bölümü yerin altında bir makine Yerin alt tamam gösterelim.
Ben burada gösterelim. Var.
Evet, gösterelim bence de.
Verelim, dur bir saniye. İnternetim tıkandı. Dur.
<chuckles> Ama yerin altında bir deprem üretme cihazı var Simpsonlar'da. Doğru. O kısmı doğru.
Evet.
Evet. Görebiliyorsak.
Şurada hatta şu. Yok, fotoğrafını verebileceğim. Şöyle getireyim. Şu.
Tamam. O ne?
Yerin altına giriyor.
Onu evet, o bölüm şöyle söyleyeyim.
Ee, ve bu
dört yıl önce iki bin iki bin on dokuz yılında paylaşılmış bir bölüm bu bölüm. Bu bölümde Simpson bir yerden, bir binadan atlıyor. Atlarken, eee, bir neydi? Ne jumping'ti? Bungee jumping miydi? Neydi o yani? Öyle bir şey vardı ya. Bungee jumping miydi? Ona bağlanmış ayağı ve birden logar kapağı açılıyor. Logar kapağından aşağı doğru gidiyor. Yerin altına doğru giderken en sonunda bir yere geliyor ki noktaya, reptilyanları da geçtikten sonra o noktada bir mühendis var. Başında taç var. O deprem üretme makinesiyle depremi üretiyor. Ama bu direkt olarak Türkiye ile ilgili değil. Neyle ilgili? Bir deprem üretme makinesinin olduğuyla ilgili bir bölüm. Türkiye orada yer almıyor. Sadece yapay depremin yapılabileceğine dair bir tüyo verilmiş oluyor. Tabii bunu nasıl kabul ederseniz öyle. Ancak daha önce biliyorsunuz bu deprem mevzusunda bir yardım gidiyordu. Deniz olmadığı halde Maraş'a, Kahramanmaraş'a. Bu bakımdan o bölüm çok çarpıcıydı. Fakat bunun haricinde de bunun haricinde de, e, depremle ilgili başka bir bölüm olduğunu hatırlamıyorum.
e, benim de tabii daha önce bu altı Şubat depremiyle ilgili olarak HAARP e, teknolojisiyle yapıldığı iddia ediliyor. O dönemde ben de bir e, teori olarak ortaya getirmiştim. Antarktika'da kurulmuş bir merkez var. Dünyadaki tüm fay hatlarının geçtiği merkezden biri burası. Bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nden kurulmuş. Dünyanın istedikleri yerlerinde deprem üretebilecek teknolojiye sahipler ve müdahale edebilecek.
e, teknolojiye sahipler. E, altı Şubat depremin de üst üste aynı gün peş peşe önce iki deprem ardından öğleye doğru bir deprem daha olması aslında e, bugüne kadar gerçekleşen tüm depremlere de aykırı olduğu iddia ediliyordu. Yani bunun gerçek, çünkü ilk etapta kabul edilmemişti. Sonradan ortaya çıktı. E, benim de teorim Antarktika'da bir merkez olduğu ve bu merkez üzerinden istedikleri yere müdahale edebildikleri. Zaten iklim, iklim olayına da müdahale edebiliyor. İstedikleri yerde iklimi de değiştirebilecek güce ve olanaklara sahipler. E, bunu en son Dubai'de gördük biliyorsun. Orada nasıl bir şey yaşandığını e, görmüştük.
Evet.
Şimdi e, Erkan, çok ilginç. Bu e, biliyorsun e, Diyanet İşleri Başkanlığı hacca gidecek vatandaşlardan önce bir şey alıyor. Müracaat alıyor. Sonra kura çekiyor. Kişi başına altı bin beş yüz dolar alıyor. E, tabii daha kaliteli yerlerde kalacaksanız rakam daha da yükseliyor. En mütevazı altı bin beş yüz dolar. Bunun üç bin iki yüz elli dolarını masraflara ödeniyor. üç bin iki yüz elli de, üç bin iki yüz elli dolar da komisyon oluyor Diyanet Başkanlığı. Çok ilginç bir şekilde, çok ilginç bir şekilde şöyle bir olay gerçekleşiyor. Hemen vereceğim ekrana.
Oteller basılıyor. <chuckles>
Yok, çok ilginç. Yok yok, bu acayip bir gelişme. Onu hemen paylaşayım. AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varank'ın akrabası ve iş insanı İslam Cevahir, Devlet Hava Meydanı İşletmeleri Genel Müdürü ve Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Keskin ve Simit Saray'ın patronu Abdullah Kavukçu ile birlikte Kavukçu'nun sahibi olduğu özel, özel jet ile Mekke'ye gidiyorlar. Hacı oluyorlar, hac oluyorlar ama hac yapıyorlar. Şimdi sorun şu, ya tüm hacca gidebilmek için Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan izin almadan gidilemez. Onlar izin vermeden gidilemez. Kuraya girmeden gidilemez. Hatta yani iddialar ortaya çıktı. E, kaçak gidenlerin iade edilmesine yönelik olarak Suudi Arabistan yetkililerine müracaat ettiği de konuşuldu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Bakar mısın nereden nereye geldik? Hacca mı gitmek istiyorsun? Özel, özel jet hazırlanıyor. Haydi bir hacca gidelim gelelim kardeşim. Türkiye'nin gelişmişliğini görüyor musun?
Hımm. Daha da enteresan bir şey. Zaten Diyanet İşleri Başkanlığı operasyon başlatmış. Siz gördünüz, görüntüler yayınlandı. Hacıların kapıları kırılmış kaldıkları ot otellerde ve bunlar doksan bin lira para cezasıyla cezalandırılmış.
Kaçak gidenlerin.
Suudi hükümetiyle anlaşmalı bir şekilde otellere baskın yapılıyor, kaçak hacıların otellerine ve bunlar cezalandırılıyor. Hacdan men ediliyor. doksan bin lira para cezası yazılıyor bunlara. Yani ya Allah'ın haccını sen kalkıp da tekeline alıp benim istediğim fiyattan gideceksin diye nasıl sulandırabilirsin ya? Ya bu insanlar sonuç itibariyle seninle gitmeye mecbur değil.
Yani burada başka bir işler dönüyor. Mecbur, evet şu an mecbur. Mecbur olmaması gerekiyor ama Suudi hükümetiyle yapılan anlaşma çerçevesinde bu hale getirilmiş.
Bir bir kota var.
Evet, bir kota var, bu hale getirilmiş, böyle oluyor ve kaçak hacılar bu şekilde.
Ama o, o Diyanet'in de işine geliyor.
O zaman Diyanet madem öyle çok İslam'la iç içeyse ya o insanlar kaç bin dolara, iki bin dolara gidebiliyormuş, üç bin dolara gidebiliyor. Sen neden altı bin dolarda?
üç bin dolara gidebiliyorsun. Niye altı bin beş yüz dolara?
Evet.
Karı koca gittiğinde on üç bin dolar alıyorsun.
O zaman neden böyle yapıyor?
Bu insanlar yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl biriktiriyorlar paralarını. Öyle giden insanlar var oraya gidebilmek için.
Evet.
Hatta orada e, ölenler var ya. Ve Diyanet, benim en merak ettiğim ne biliyor musun?
İşte o zaman sen para için yap. Evet.
Diyanet görevlileri hac döneminde Suudi Arabistan'da, Mekke'de günlük olarak ne kadar harcırah alıyorlar çok merak ediyorum biliyor musun? Çok merak ediyorum.
Yani işte kara borsa var diyor bak bir izleyicimiz. Ee, ben açıkçası bunu bir soygun olarak görüyorum. Diyanet eliyle gerçekleşen bir soygun ve bu Diyanet eliyle gerçekleşmesi maalesef devlet eliyle gerçekleşiyormuş gibi izlenim bırakıyor. Tabii ki hükümetin etkisi de var burada. Yani bu kadar büyük paralarla bu kadar insanların gitmeye çalıştığı bir yeri efendim zor hale getirmek, gidişi zor hale getirmek, ardından da daha düşük bütçeyle insanlar gidebiliyorken buna engel olmaya çalışmak herhalde rahmani bir durum olmasa gerek. Bu bakımdan bunun çözülmesi gerekiyor. Bunun böyle çözülmesi gerekmiyor. Hacıları, oradaki kaçak gittiğini iddia ettiği hacıları doksan bin lira para cezasıyla cezalandırarak bunu çözemezsin. Bu parayı biraz indirmen gerekiyor. Hatta bayağı bir yarı yarıya düşürmen gerekiyor. Çünkü sen kar etmesi gereken bir kurum değilsin. Sen kar odaklı bir kurum olamazsın. Senin amacın insanların dünyada dini işlerini kolaylıkla gerçekleştirebilmeleri için yol ve zemin hazırlamak. Kar edip, para kazanıp, bütçeni arttırıp insanlara zorluk çıkartmak değil Diyanet olarak. Eğer bunu yapıyorsan rahmani bir yerde olmuyorsun. Nerede olduğunu sen var düşün. Bu bakımdan ben e, bu raddeye gelmiş olayları değerlendirdiğimde toplu olarak değerlendiriyorum. Yani bakın, çürümedik yer kalmamış devlet içerisinde. Çürümemiş kurum kalmamış ve bunun da en baştan tekrar düzenlenmesi gerekiyor. Ve belki de devletin elden geçirilmesinin zamanı geldi tam anlamıyla. Ben ne diyorum? Hak Birliği Hareketi olarak diyoruz ki biz, bizim yapacağımız ilk iş Müfettişler Kurulu Bakanlığı'nı kuracağız. Müfettişler Kurulu Bakanlığı'nı kuracağız ve bütün organların hepsini denetleyeceğiz. Kim nereden çalıyor, ne kadar çalmış ve bunların hepsinin yargılanması için bir yol açacağız. Bunu söyleyebilirim.